Selam arkadaşlar, ben oyuncubabam. Arkadaşlar bugün sizlere MyMasterWar oyunundan bahsedeceğim. Arkadaşlar bu oyun çok eğlenceli, ilerlemeli, strateji ve taktik geliştirmeli ve kazandığınız NFT'leri piyasada satmayla kazanç elde edebileceğiniz bir oyun arkadaşlar. Şöyle bir örnek gösterelim hemen. Mesela chapter'dan başlayalım. Savaşa giriyorsunuz arkadaşlar. Savaşta formation bölümü var. Taktik bölümü. Gördüğünüz gibi arkadaşlar size ipucu veriyor oyunla ilgili. Line-up'ta generalleri seçme bölümü var arkadaşlar. Dilediğiniz generalleri buradan kasıp takıma sokup pozisyon belirleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle yer değiştirebiliyorsunuz. Ve savaş dediğiniz zaman arkadaşlar savaşmaya başlıyor. Arkadaşlar oyundaki taktikler belli oyunculara, mesela işte atlılara veya işte okçulara falan yüzde oranda bonuslar veriyor. Ona göre taktiğinizi belirleyin arkadaşlar. Rakibe göre de taktik belirleyebiliyorsunuz. Yani tam bir strateji tarzı bir oyun arkadaşlar. Oyunda tavern bölümü var. Buradan generalleri çağırabiliyorsunuz. Günlük bedava verdikleri oluyor. Mesela şurada bakın son bir saat kalmış. Bir saat sonra yeni general verecek. Generali çağırdık mesela. Bir tane general çağırdık. O hakkımız vardı. Return dedik. Şimdi eğer bedava çağırmak istiyorsanız bu sürenin dolmasını bekliyorsunuz. Yok parayla çağıracağım diyorsanız basıyorsunuz. 280 oyun parası karşılığında yeni general geliyor. Burada Hero'ya tıkladığınız zaman general listesini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Bakın bana yeni general gelmiş buradan. General listemiz bu şekilde arkadaşlar. Görevlere göre ileride bazı görevler açılıyor. Bu generalleri yani atın demiyorum. Ama belli görevleri, bölümleri geçmek için generalleri kasmanız gerekebilir arkadaşlar. Hemen birleştirme yoluna gitmeyin generalleri. Günlük bonusunuzu alın arkadaşlar. Günlük bonus veriyor. Oyunda belli görevler var arkadaşlar. Mesela campaign bölümü var. Campaign bölümünde ilerleyerek kutuları toplayın. Bölümleri geçmenizde kahramanları geliştirmenize yardım edecek.
Arena bölümümüz var. Arena bölümünden aldığınız itemleri hem general hem orduları hem de atlıları, atı var. Bir de at item var arkadaşlar. Kıyafet bölümünde atı giydirebiliyorsunuz kıyafet gibi. Geliştirme bölümleri var arkadaşlar, birleştirip itemlerini. Mesela bakın burada bölümler var gördüğünüz gibi. Bu bölümleri oynayın arkadaşlar. Zamanla açılacaktır. Bunlar ilk başta açılmayabilir. Kimisi 10 levelde, kimisi 20, kimisi 30, 40 diye gidiyor bu şekilde arkadaşlar. Sonra mining bölüm var arkadaşlar. Burada genelde üst leveller haritayı kapmış oluyor. Yani bu 90 level üstü olup da genelde buralara takılın derim arkadaşlar. Bakın hep 90, 90, 90, 90. Gördüğünüz gibi. Boşluk yok yani, adamlar gelmiş miningini yapıyor arkadaşlar. Arkadaşlar oyun çok güzel bir oyun, gördüğünüz gibi savaş oyunu. Arkadaşlar oyuncular burada nasıl kar elde edebilir? Bu ilerleyerek savaşları kazanarak, işte kaleler var, kaleleri ele geçirerek, bu NFT generalleri gelecek ilerledikçe arkadaşlar yüksek levellerde onları satarak ve başkalarını oyuna katılmaya teşvik ederek arkadaşlar kar elde edebilirler. Ayrıca arkadaşlar savaşlarda skill'ler var arkadaşlar. Bomba atma falan gibi, onları da göstereyim hemen size. Şöyle savaşa girdiğimiz zaman onu unutmuş olabilirim diye tekrar bir savaş yapıyorum arkadaşlar. Şurada sağ alt köşede skill'ler var arkadaşlar. Meteor yağdırma, İşte takım arkadaşının canını arttırma falan gibi. Rakibi sersemletme. Özellikle okçularda kullanın bunu. Bir tane de arkadaşlar böyle mancınık çıkartıyor. Dördüncüsü de. Ve bunların arkadaşlar yararı var ve gerçekten ileride işe yarıyor arkadaşlar bölümleri geçmek için. Çok faydalı. İtemleri toplamayı unutmayın arkadaşlar. Verilen itemlerinizi bonuslarınıza alın. Ve çabuk level atlamaya bakın arkadaşlar. Yani level arttırdıkça yeni bölümler açılacağından daha hızlı gelişebileceksiniz. O yüzden bölümlerinize geçtikçe itemleri toplayın. Günlük görevleri yapın arkadaşlar. Bunlar ileride açılacak şeyler. Buradan aktivitelerden itemlerinizi toplayın.
Onun haricinde arkadaşlar oyun genelde ödül olarak kutu veriyor. Şu şekilde kutular veriyor. Anahtarları nadir veriyor. Kutuları açmak için anahtar satın alabilirsiniz ama ben genelde bu Epic kutusunu ve isterseniz Silver kutuyu, yani gümüş kutuyu alın derim arkadaşlar. Bu diğerleri için toplamanıza gerek yok arkadaşlar. Bakalım Bronze Key varmış. Bakın 23 tane sandık var. 3 tane anahtar var. 3 tane açalım mesela. Gördüğünüz gibi yani o kadar ahım şahım item vermiyor diğerleri arkadaşlar. Kahramanları geliştirmeye gelelim. Mesela şuradan yeni aldığımız karakteri geliştirelim. Şu level up'a tıkladığımız zaman arkadaşlar auto diyelim. İtemi gördüğünüz gibi kendisi veriyor. Upgrade'e bastığımız zaman bir anda 30 level birden 60 şu gördüğünüz gibi. Buradan yıldız arttırma olayı var. Burada kahramana iyi özellik kazandırma şeyi var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Runesi var. Bak, atak 10, hız %1 arttırma gibi. Burada arkadaşlar kıyafet seçimi var. Silahları seçimi var. Bu silahlar işte yok elinde kullandığı silahla şey farklı diye düşünmeyin. Hangisi kuvvetliyse onu kullanın çünkü bonus özellik olarak verecek. Başlangıç için söylüyorum ama ileride arkadaşlar bu takıma giydirdiğiniz, mesela bakın bu büyücü kullanıyor mesela takımı. Kahramanı da büyücü. Upgrade'ini yapalım. Şimdi bu arkadaşlar büyücünün takımının grubunun askerlerinin daha doğrusu diyeyim kullandığı itemlerle birlikte uygun item seçerseniz otomatikman takımınızı da etkiliyor bu arkadaşlar ve halka içerisinde gösteriyor takıma uyumlu silah geldiği zaman veya kıyafet geldiği zaman. Bakın şu şekilde. Bu şekilde olduğu zaman arkadaşlar kendi grubunu da etkiliyor bu otomatikman. Gördüğünüz gibi hem alt hem üst istatistik arttı. Bakın şu şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani bunu pas geçmeyin. Eğer yoksa diğer itemlerden kullanın. Şöyle. Bakın bunda yok. Burada da kitap. Bu kitap da belli bir yüzde oranında etki sağlıyor. Gördüğünüz gibi iki tarafı da etkiledi. Bu altıncı kısmı gördüğünüz gibi at var arkadaşlar. Şöyle diğer yerlere gidelim bakalım. Üst levellerde kime at giydirmişiz.
Şöyle, evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakın at var burada bir tane. Ve %3 oranda sağlık veriyor sonraki şeyler açıldığı zaman. Ve şimdi %3 atak veriyor arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar genelde takımı etkileyecek itemi seçiyoruz. Bu şekilde arkadaşlar bununla ilgili de anlatacaklarım. Evet arkadaşlar, bununla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Merak ettiğinizde tekrar yorumlara yazarsanız değerlendirmeye çalışacağım arkadaşlar. Bu tür videonun devamı için de kanalımıza like atıp abone olursanız sevinirim arkadaşlar. En güzel günler sizlerin olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.